Evet. Derya Hanım, son olarak da geçtiğimiz konserde bir şarkı durumunda bir Galatasaray'a karşı bir hakaret söz konusu diye çıktı. Siz sosyal medyadan açıklama yaptınız ama bugün burada görünce onu da sormak istedik. Olayla ilgili ne oldu, neler söylemek istersiniz?
Ya ben zaten hani açıklamamı Twitter'dan da yaptım. Ama hani sizler beni tanıyorsunuz. Ben saygıya, nezakete çok önem veren bir insanım. Gün sadece taraftar grubuna değil, benim yaşam tarzımda bu var zaten. Yani bu tarzda açıklamalarımda, yaşam tarzımda, konuşmalarımda insanlara gerçekten kırıcı olmamayı, nezaketli davranmayı ve gerçekten saygı çerçevesinde hitap etmeyi tercih eden biriyim. O yüzden orada da tavrım her zaman öyle oldu. Hiçbir zaman hakaretin, saygısızlığın, hiçbir şeyin yanında olmadım. Hiçbir zaman da olmayacağım. Beni biliyorsunuz. Zaten diğer gereken açıklamaları da Twitter'dan yaptım. Göz önünde olan insanların yaşayabildiği şeyler bunlar maalesef. İlk değilim, sonuncu da olmayacağım. Ama bir daha yaşanmamasını ümit ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun Derya Hanım.
Buyurun. Buyurunuz.
Kısa bir görüntü alacağım beraber.
Hemen bir de fotoğraf alalım. Hemen bir fotoğraf alalım. Tamam mıyız?
Evet abi, fotoğraf.
Buyurunuz fotoğraf.